Üç gözüm açıldı.
Üçüncü.
Üçüncü gözüm açıldı.
Ha, iyi madem. Artık her şeyi daha iyi görebiliyor musun? Ha? Hayatı anladın mı şimdi? Hayat neymiş? Hayat neymiş? Hayat neymiş?
Görme.
Görme. Yaşamak neymiş? Üçüncü gözün açıldı ya, cevap vermen lazım. Yaşamak ne demekmiş?
Yürümek.
Peki mutlu olmak demek ne demekmiş?
Happy Meal.
Peki kızgınlık neymiş?
Angry.
Peki uykusu gelmek ne demekmiş?
I'm too tired.
Tired mı? Peki bir insan çok mutluyum derse o insan nasıl bir insan olur?
I'm really happy.
Hayır. O insan nasıl bir insan olur yani? İngilizcesini sormuyorum. İngilizcesini sormuyorum.
Güzel.
Güzel mi?
İyi.
Tamam.